Tekrardan merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Mini bir videoyla yine karşınızdayım. Ee, çiçek kızımızı ya da çiçek anahtarlığımızın e, bir iki ayrıntısını öreceğiz bu videomuzda. Kulaklarını örmek istiyorum. Hemen minik bir ayrıntı olarak onu da örelim, kenarda kalsın. Sihirli halkamı yapıyorum. İçine beş tane sık iğne dolduruyorum. bir, iki, üç, dört ve beş. Kapatıyorum. Şimdi beş tane sık iğnem var burada. Bunu sekize çıkarmak istiyorum. Bunun için ilk yaptığıma batıyorum, ilk sık iğneme ve buraya iki tane sık iğne dolduruyorum. İkinciye bir tane dolduruyorum. Toplamda üç oldu. Üçüncüye iki tane dolduruyorum. beş. Dördüncü sık iğneme bir tane dolduruyorum. altı. Beşinci sık iğneme iki tane dolduruyorum. sekiz. Şimdi bir sıra yine artırma eksiltme yapmadan sekiz sık iğne örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Yandaki ilmeğe batıyorum. İlmek kaydırmayla kapatıyorum. Bir tane zincirle de sıkılıyorum. Ve çok büyük olmayan bir dikiş payı bırakarak kesiyorum. Bundan bir tane daha örüyorum. Böylelikle minik kulağımız tamamlanmış oldu. Şimdi kol ve bacaklarına geçmek istiyorum. Kol ve bacakları için hangi renkleri uygun gördüyseniz onları alacağız. Mesela ben e, kol ve bacaklarının uçlarındaki top kısımlarını turuncuyla öreceğim. Sihirli halkamı yapıyorum. Kol ve bacakların başlangıç noktaları aynı. Sadece tek bir fark var. Onu da birazdan anlatacağım. E, bunlardan dört, ikişer ikişer öreceksiniz kol ve bacakları için. Sihirli halkamın içine altı tane, özür dilerim, sekiz tane sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Kapatıyorum. Şimdi bir sıra sekiz sık iğne öreceğim. Yine artırma eksiltme yapmadan. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Üçüncü sıramızda eksiltmemiz var. İki tane eksiltme yapacağız. Bunun içinde bir, iki tane sık iğne öreceğim. Bir tane kesme yapacağım. Tekrar edeceğiz bunu. bir, iki. Şu ipimi içeriye koyayım. İçine elyaf doldurmuyorum. Ve bir tane kesme yapıyorum. altı sık iğneye ulaşıyorum. Şöyle minik bir yuvarlak bir parça elde ettim. Şimdi bunu yandaki ilmeğe batıyorum. Bir tane sık iğne ile kilitliyorum. İki ucunu yan yana getirip öndeki ve arkadaki ilmekleri beraber alıyorum. Şöyle yan yana getirdim. Şimdi bunu kesiyorum. Bunu kaybedeceğiz içeriye doğru. İğnemi alıyorum. Şu şekilde dolaştırıyorum ve kapatıyorum. Şöyle minik bir su damlası gibi bir parçamız oldu. Ayak ve kolları için, elleri için daha doğrusu. Şimdi diğer ipimi alıyorum. Bacaklar için hangi ipi kullanacaksanız. Yine şuradan bir ip bırakıyorum ki onu içeride kaybedeyim. Buradan orta noktadan Takıyorum ve buraya bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi tane kolu için on bir tane bacağı için zincir çekmem yeterli. Kollar ve bacaklar da bu şekilde tamamlanmış oluyor. Aynı topçuktan dört tane yapıyorum. Kollar için yedi, bacaklar için on bir tane zincir çekiyorum. Buraya dikiş payı bırakarak kesiyorum. Bunu da buraya sabitliyorum. Ve tamamlamış oluyorum. Şu şekilde tamamlamış oluyorum. Dediğim gibi aynı topçuktan dört tane yapacaksınız. Kolları için yedi, bacakları için on bir tane zincir çekmeniz yeterli. Bunları da yapıp kenara bırakacaksınız. Diğer videoda kaldığımız yerden devam edeceğiz. Kolay gelsin.